Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni geri dönüş ödülleri neler, hesaba kaç gün giriş yapmasak geri dönüş ödülleri gelir ve geri dönüş etkinlikleri neler, bunlardan bahsedip bunları göstereceğim. Şimdi öncelikle hesaba kaç gün giriş yapmazsak geri dönüş ödülleri gelir, hemen bu konuya başlık getireyim. Hesaba yedi gün boyunca giriş yapmazsanız geri dönüş ödülleri oyuna ekleniyor. Oyunun bug'a girme ihtimaline karşı sekiz ya da dokuz gün bekleyerek giriş yaparsanız daha iyi olur. Şimdi dönüş ödüllerini inceleyelim. Ee, kalan etkinlik süresi yirmi dokuz gün olarak başlıyor. Bedava isim yenileme kartı var. Birinci gün alıyorsunuz hatta bunu. Burada süre otuz gün diyor. Yani kullanmazsanız otuz günün sonunda bu isim yenileme kartı gidiyor. Şimdi öncelikle dönüş puanı ve etkinlik setlerine bakalım. Şimdi burada rastgele geliyor bu ödüller. Siz bu ödülleri değiştirebiliyorsunuz sağ alt kısımda. Şimdi sağ alt kısma geçiyoruz. Ödülleri değiştir diyoruz. İşte başlık, giysi, kask, sırt çantası, silah deseni ve araç desenlerini seçebiliyoruz. Şimdi böyle bir beyaz tavşan seti bulunuyor. Bu beyaz tavşan seti başarımda yer alıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onun haricinde ben bu pizzacı kaskı ve sırt çantası nasıl alınır diye kanalda videosunu paylaşmıştım. Şans sandığına geliyor. O detaylar için o videoyu göz atabilirsiniz. Aradığınız videonun başına ya da sonuna Mexaniki AZE yazarak benim kanalımda paylaştığım videoları bulabilirsiniz. Şimdi bakalım başka ne ödüller varmış. Onun haricinde bu setin adı neymiş? Ölümün Nefesi seti. Bakın bu setler kalıcı. Aynı şekilde setin başlıkları da kalıcı. Onun haricinde kask, sırt çantası, silah deseni ve araç desenleri süreli. Bu arada bu pizzacı giysisi başarımda yer alan mı bilmiyorum. Bir bakalım. Çünkü pizzacı giysisi iki tane var. Bir başarım setlerine bir göz atalım. Hesap yeni olduğu için başarımları göstermiyor. Biz bir ödülleri inceleyelim. Sonra ana hesabımdan setleri inceleriz. Bu arada beyaz tavşanı da alım videosunu paylaşmıştım. İşte ödülleri seçiyorsunuz. Bakın sağ alt kısımda al yazan bir buton var. Buradan dönüş puanlarını kazanacağız. Buraya tıklıyoruz. Buradaki günlük görevler gece üçte yenileniyor. İşte bugün giriş yap, arkadaş ekle, işte bir defa yerden malzeme al, bir defa sağlık yenile gibi burada görevler var. Bu görevlerle dönüş puanı kazanıyoruz. Bu dönüş puanlarıyla da işte buradan kıyafeti, eşyayı kalıcı olarak alabiliyoruz. Ee, şimdi dönüş puanlarının nasıl kazanıldığını gördük. Şimdi biz buradaki bütün ödülleri aldıktan sonra kazandığımız puanlar birikiyor ve biriken puanlarla sandık açıyoruz. Bu sandık bu. İlk zamanlar zaman yolcu sırt çantası gelmişti. Sonrasında şehir muhafızı ceketi falan geldi derken ödüller daha da değişti. Şu an güncel olarak geri dönüş ödülleri bu şekilde gözüküyor. Yıllardır güncel olarak geri dönüş ödüllerini paylaşıyorum. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Etkileşim için videolarımı çevrenizde de paylaşırsanız çok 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 mutlu olurum. Bu arada popülerlik savaşı da geldi. Popülerlik savaşına desteklerinizi bekliyorum. U C atmanıza gerek yok. Bedava popülerlikleri atsanız da yeterli. Dönüş sandığı bu şekilde gözüküyor.
Maç avantajları etkinliği varmış. Buna bakalım. Bakın kademe atladıkça burada ödüller kazanıyoruz. Gayet güzel ödüller yer alıyor. Geri dönüş fırsatı diyor. Bakın bu fırsatı da bir inceleyelim. Şimdi bakalım altmış U C büyük ödül bin iki yüz. bin iki yüz U C almıyoruz. bin iki yüz U C'lik ödül havuzundan rastgele bir U C kazanıyoruz. Yani altmış artı örneğin otuz, altmış artı örneğin yüz yirmi gibi düşünebilirsiniz. seksen liralık paket de aynı şekilde. üç yüz artı altı bin değil. üç yüz artı yani yirmi beş U C alıyoruz. üç yüz yirmi beş U C'yi seksen liraya alıyoruz. altı bin U C'lik ödül havuzundan rastgele bir U C kazanıyoruz. Bu arada burada gözüken şeyler G parayla şans sandığına geliyor. Yani burada aman U C ile indirime girmiş diye hemen galyana gelmeyin, almayın. Buradaki satın almayı da dediğim gibi bin iki yüz U C'lik ve altı bin U C'lik ödül havuzundan kazanıyoruz. Dükkana giriyoruz. Bakın U C dükkanında da bu şekilde gözüküyor. İşte geri dönüş özel yazıyor. Geçen aldığımda direkt altmış artı kırk beş ve üç yüz yirmi beş artı seksen kazanmıştım. Hatta videoda kazanmıştım. Yani videosu da var. Hangi videoda hangi şey için almıştım hatırlamıyorum ama paket almıştım yani. Burada artı seksen artı kırk beş yazıyor. Onları kazanmıştım. Hesap yeni olduğu için başarımlar gözükmüyor. Hemen e, benim ana hesabıma geçelim. Geri dönüş ödüllerini zaten inceledik. Şimdi pizzacı başarımına geldik. Evet, başarımda yer alan set bu. Pizzacı giysisi. Pizzacı kaskı. Sırt çantası. Zaten kask ve sırt çantasının alımını göstermiştim. Bu da pizzacı giysisi gördüğünüz üzere başarımda yer alıyor. Aynı şekilde beyaz tavşan seti az önce üzerimde gördüğünüz set de aynı şekilde tavşan başarımında yer alıyor. Bunun da alım videosu var. Kanala göz atabilirsiniz. Elimden geldikçe set başarımlarının eşyaları nasıl alınır, set başarımları nasıl tamamlanır paylaşıyorum. Hatta güncel olarak da paylaşmıştım. Kanala göz atabilirsiniz. Dediğim gibi aradığınız şeyi YouTube aramalar kısmına yazın. Aradığınız şeyin başına ya da sonuna Mexaniki AZE yazarak zaten videoyu bulabilirsiniz. P U B G Mobile hakkında her şeyi paylaşıyorum. Abone olup bildirimleri açmanız çok önemli haberdar olabilmek için. Abone olduğunun yanında bir zil var. Bu zili tümü yaparak haberdar olabilirsiniz. Günde en az iki video paylaşıyorum. Birkaç da shorts paylaşıyorum. Bu arada shortsların bildirimi gitmiyor. Arada kanala göz atarak erişebilirsiniz. Bu arada U C Station geldi. U C Station'da yüzde iki yüz getirme taktiğimi paylaştım. Kanalımda klasikleşmiş videolarından bir tanesi bu biliyorsunuz. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.